Şşş. Sakin, sakin. Küçük sevgilim, sakin. Sence de bu ayrılık çok uzun sürmedi mi ha? Neden titriyorsun ha? Korkuyor musun benden? Cevap veremiyorsun küçüğüm. Elimi çeksem hemen bağıracaksın değil mi? Biliyorum herkes burada. Kıyameti koparacaksın değil mi? Cık, yapma. Gerek yok. Ben neden buradayım sence? Neden böyle bir riske girdim sence? Bunun bir anlamı yok mu ha? Bence var. Hatta senin için de var. Tek özleyen ben olamam. Bana sakın pişmanım deme. İnandıramazsın beni. Çünkü ben değilim. Sen de değilsin. Her şey o kadar güzeldi ki. Ta ki seninkiler işimize karışana kadar. Hayatımıza burnunu sokana kadar her şey harikaydı. Öyle değil mi? He? Gözüme bak, gözüme. Şimdi beni iyi dinleyeceksin. Tamam mı? İyi dinle beni. Zaten zamanımız yok. Ben bu ayrılıktan sıkıldım. Seni de çok özledim. Şşt, dinle. Dinle. Hemen hayır deme hayatım, dinle.
Allah Allah. Affedersiniz, bakar mısınız?
Buyurun.
Bu katta başka kadınlar tuvaleti var mı acaba? Burada temizlik var sanıyorum.
Yok yok, daha yeni temizlemiştim. Buyurun geçebilirsiniz.
Ben aradığımda geleceksin. Tamam mı? Kimseye bir şey demeden geleceksin. Neden biliyor musun? Çünkü Şule'yi, Heidelberg'i düşüneceksin. O artist kardeşin Tekin'i düşüneceksin. Yaşlı teyzeni düşüneceksin. Seni korkutmak istemem ama Almanya'daki kardeşin Metin'i düşüneceksin. Karısını düşüneceksin. Oğullarını düşüneceksin.
Hepsinin başında günde 24 saat polis beklese de fark etmez. Çünkü ben seni günün 25 saati düşünüyorum. Hepsinin canını yakarım. Yazık olur. Ben aradığımda geleceksin. Tamam mı küçük sevgilim?
Sağ olun. Zeliş? Zeliş iyi misin sen ablacığım? Ha? Ne bu hali? Zeliş korkutma beni. Zeliş. Gel gel tamam çıkalım bir hava alalım. Su alalım mı, içer misin? Hah, gel şöyle. Gel bakalım. Zeliş, nasılsın, biraz daha iyi misin? Ha?
İyiyim Selin abla, sağ ol.
Yani vallahi demin bir acayiptin, hayalet görmüş gibi suratın bembeyazdı.
Tansiyonum falan düşmüştür. Geçer herhalde.
Başka bir sıkıntın yok değil mi Zeliş? Eminsin.
Yok Selin abla, merak etme.
Tamam, tamam.
Rıza Baba Hakan'a amma sert girdi değil mi usta?
Vallahi ben de şaşırdım. Kulağını çeker biraz diyordum ama bu kadarı sürpriz oldu.
Yani şimdi Hakan ekibe dönmeyecek mi?
Ona Rıza Baba karar verecek. Ama Hakan'a siniri geçmemiş daha. Kızım, sen iyi misin?
İyiyim baba. Niye sordun?
Üf, yani kaç saattir sesin çıkmıyor, yüzüne sık. Bir tuhaflık var sanki üstünde.
Yok baba, ne tuhaflığı.
Emin misin? Ya bir sıkıntı varsa anlat, çekinme.
Yok babacığım, bir sıkıntı, merak etme.
Darılama kızı usta, bir şeyim yok diyor işte.
Sen onun öyle demesine bakma, ben gözünden anlarım. Bir şey var anlatmıyor.
Allah!
Zeliş kızım! Kızım!
Zeliş!
Aç kızım gözlerini, aç, aç kızım gözlerini aç.
Hadi hadi.
Zeliş'im, Zeliş'im, Zeliş'im aç!